İçinde hem kullanım kılavuzu hem de modelin hikayesini anlatan ufak detaylar var. Sunum abartılı değil ama konsept çok güçlü. Sanki NASA'dan gelen bir görev paketini açıyormuşsunuz gibi. Polar Lights varyantı ismini kuzey ışıklarını çağrıştıran etkileyici bir turkuaz ve kapkaranlık gece yarısı mavisi renklerinden alıyor. Koyu kadranın üzerine serpiştirilmiş yıldız tozu benzeri desen gökyüzünü anımsatıyor. Kadrandaki Speedmaster DNA'sı net şekilde korunmuş. Takimetre skalalı bezel, beyaz baton indisler, klasik Speedmaster tarzı kollar ve kronograf alt kadranları. Kronograf alt kadranlarındaki dairesel girintili desenler, beyaz halkalar ve dairelerin merkezlerinden eşit aralıklarla sıralanmış rakamların Speedmaster Alaska 2 ve 3 projelerine bir gönderme olduğunu da ekleyelim. Kasası biyoseramik adı verilen Swatch'a özgü bir malzemeden yapılmış. Yani 3'te 1'i biyolojik kaynaklı plastik ve 3'te 2'si seramik bir karışım. Gerçekten çok hafif, aslında sağlam ancak bir hayli ucuz hissettirdiğini de mutlaka vurgulamalıyız. Cam olarak Swatch'un kullandığı özel yine biyo kaynaklı plexiglass tercih edilmiş. Bu camın üzerinde Speedmaster ruhuna gönderme yapan hafif kubbe formu dikkat çekiyor.